Evet, evimize hoş geldin. Şunları koyayım. Geç şöyle. Ben senin ilaçlarını da alayım. Ee, Serkancığım sen de yardım etsen eline yapışmaz.
Yok ben dokunmayayım hiç.
Bulaşıcı değil canım. Senin de elin kırılmaz, merak etme.
Bir şey söyleyeceğim. Doktor senin ayağında bir şey yok dedi. Sen niye aksıyorsun? Hı?
Demek ki bir şey varmış.
Hı, şey, ben size yük olmayayım ya. Bak, bakarım ben başımın çaresine hem.
Ha tamam hadi varınca ararsın bizi. Haydi geçmiş olsun.
Yalnız Yeliz kimsesiz değil canım. İyileşene kadar bizimle kalacak. Kabanını da alayım.
Sağ ol.
Böyle geçebilirsin. Şöyle koydum. İlaçlarını da.
Hay Allah ya. Kusura bakmayın, benim yüzümden de balayınız bölündü.
Gerçekten bu kadar denk gelebilir yani. Mükemmel bir zamanlama kaza için.
Yani kazanın zamanı mı olur Serkan? Hatırlasana ben de sana çarptığımda kötü bir zamanlamaydı.
Hayatım, o aşk kazasıydı. Bu iş kazası. O kaza seni bana getirdi. Bu kazanın kimseye bir faydası yok.
Ah, çok acıyor ya. Fena düştü üzerime raf. Bir an öleceğim zannettim.
Sana bir şey soracağım Yeliz. O saatte senin benim atölyemde ne işin vardı? Hı?
Ee, şey...
Ney?
Tamam. Ben yurttan atıldım da. Babam da İstanbul'da yaşamıyor. Kalacak yerim yoktu. O anda da aklıma atölye geldi. İşte sonuçta bu.
Ne yaptın da atıldın acaba?
Serkan olan olmuş işte, uzatmasak mı artık?
Yani beni kıskanan bir kızın azizliğine uğradım diyelim.
Neyse ki artık emin ellerdesin. Ee, ben sana şimdi ilaçların için hemen su getireyim. Hiçbir şeyin kalmaz.
Dur dur sen dur ben getiririm.
Ben getirdim bile Serkancığım.
Bravo. Gerçekten Oscar'lık bir performans. Kaza falan değildi değil mi?
Kaza olmasa elim nasıl kırılsın ki?
İçimden bir ses senin küçük bir psikopat olduğunu söylüyor.
Bence sen çok film izliyorsun usta. Ama neyse, yarın artık birlikte izleriz.
Bana bak Yeliz. Yarın sabah erkenden buradan defolup gidiyorsun. Karımdan da, bak özellikle de karımdan uzak duruyorsun.
Getirdim. Bu suyun.
Teşekkür ederim.
İlaçlarını getireyim.
Ruh hastası ya. Tam bir ruh hastası. Hay geldi balayımızın işine. Hayır yani ne hayal ediyorsun, ne olsun istiyorsun anlamadım ki. Delireceğim ya, yemin ediyorum delireceğim. Şu an balayında Alize ile beraber mutlu, huzurlu bir şekilde uyuyor olabilirdim ya. Gel de şimdi uyu.
Alize? Ya dayanamadın geldin.
Siz neden ayrı odalarda uyuyorsunuz?
Ne yapıyorsun burada? Çık git buradan hadi.
Tamam.
Ne yapıyorsun sen? Kalksana yatağından, defol git buradan.
Serkan!
Alize. Allah'ım nasıl açıklayacağım ben bunu Alize'ye?
Bana mı seslendin? Serkan ne oluyor diyorum. Neden cevap vermiyorsun?
Birazdan evliliğine bay bay diyeceksin Serkancığım.
Dünya.